Diye. Yani akıl alacak şey değil. Tam bir paradoksun içinden geçiyoruz. Bütün iddialar çürümüş durumda. Sahte delillerle, sahte belgelerle, yalancı tanıkların yanına şimdi tehdit ve şantajlarla oluşturulmuş, e, ifadesi değiştirilmiş yeni bir tanıklık sürecini başlattılar. Elde bir bulgu yok. Bulacağınız şey nedir? Paraysa parayı bulun. Uyuşturucuysa uyuşturucuyu bulacaksınız. Araziyse araziyi bulacaksınız. Hiçbiri yok. Ortada tamamen başarılı bürokratlarımız üzerinden algı yönetiliyor. İşte İstanbul'da dalga dalga operasyonlar yapılıyor. Peki ne olmuş ya? Ne yapmışlar bunlar? Baktığın zaman İstanbul'da yüz binlerce insanı iş sahibi yapmışlar. Çözüm masaları vasıtasıyla insanlar dertlerini anlatmış. Dertleri çözülmüş. İstanbul'da yapılan başarılı hizmetlerin hem halkımıza hem tüm Türkiye'ye hem de dünyaya tanıtımı yapılmış. Çok başarılı tanıtımı yapılmış ki bir yapılan seçimlerde daha bir yıl önce C H P adayı İmamoğlu en yakın rakibi bugün İstanbul'u halkın vermediği yetkiyle yönetmeye çalışan bakana bir milyondan fazla fark atarak kazanmış. O nedenle de biz buradan bir kez daha bağırıyoruz. Sandığı milletin önüne istiyoruz. Türkiye'nin artık bu böyle yönetilmesi mümkün değil. Millet sandığı önüne istiyor. Adayını yanında istiyor. Sandık önümüzde, aday yanımızda bağırmasını, sloganını atmaya devam edeceğiz. Başka önemli mesele de şu. Türkiye hem adalete susamışken aynı zamanda geçim sıkıntısı, hayat pahalı ve zamlar devam ediyor. Çok sayıda ürüne fahiş fiyatlar geliyor. Bakın mevsim geldi, yaz mevsimi geldi. Bütün fiyatların ucuzlaması gerekiyor. Ama hala domates, hala salata, hala sebze, hala meyve fiyatları çok yüksek. Bunun temel anlamı da iktidarın uyguladığı, kaçıncı olduğunu bilmediğimiz ekonomi politikalarının hayata geçmediğidir. O nedenle de hayat pahalılığı ve yoksulluk, işsizlik, geçim sıkıntısı milletimizin temel meselesidir. Bizim de meselemiz olmaya devam edecek. Sanal gündemlerle Türkiye gündemini değiştirmelerine asla izin vermeyeceğiz.
Millet burada, hodri meydan hey. Ekrem burada, hodri meydan hey. Millet burada, hodri meydan hey.